Sevgili üniversite adayları, ben Profesör Doktor Ertuğrul Koç. Çeviri bilim alanını ve Çankaya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi İngilizce Mütercim ve Tercümanlık Bölümünü tanıtmak amacıyla bu kısa videoyu sizlerle paylaşıyorum. Alanımızla ilgili genel bir tanımlama yapmak gerekirse, çeviri bir kültürden diğerine aktarım, bir arabuluculuk eylemidir. Bu eylemin disipline edilmesine dönük akademik çalışmaların tamamı çeviri bilim kapsamına girer. Alanımız sosyal bilimler altında yer almaktadır. Çeviri bilimi disiplinler arası, hatta disiplinler ötesi bir alan olarak da düşünebiliriz. Çünkü doğa bilimleri, sosyal bilimler, sanat ve edebiyat metinlerinin çevirisi bu alanlar hakkında temel kavram ve söylemlerin edinilmesiyle mümkündür. Bölümümüz mesleki eğitimin gerektirdiği ortamları eksiksiz biçimde öğrencilerine sunmaktadır. Çeviri bilim eğitimi için özel tasarlanmış iki laboratuvardan ve görsel, işitsel materyalleri izlemeye olanak veren dersliklerden faydalanmaktayız. Uzman kadromuz bu özel tasarım eğitim ortamlarında öğrencilerimize farklı disiplinlerde çeviri uygulamaları yaptırarak piyasanın talep ettiği becerilere sahip çevirmenler yetiştirmektedir. Öğrencilerimizin Anglofon kültürleri tanımasının yanı sıra başka diller ve kültürlerle de tanışmasını önemsiyoruz. Bu nedenle Fransızca ve İspanyolca derslerinin müfredatımızda bulunduruyoruz. Ayrıca Erasmus Öğrenci Değişim Programı'yla anlaşmalı olduğumuz üniversitelere her yıl öğrenci gönderiyor. Bu üniversitelerden programımıza öğrenci kabul ediyoruz. Bölümümüz mezunları çok geniş bir yelpazede iş olanağına sahiptir. Ancak belli başlı kurumlar düşünüldüğünde mezunlarımız Cumhurbaşkanlığında, Dışişleri Bakanlığı'nda, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet ve özel okullarında, Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı'nda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, diplomasi çevirmenliği için yabancı misyon temsilciliklerinde, Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi bünyesinde, uluslararası şirketlerde, bankalarda, TRT'de, özel televizyon kuruluşlarında, yayın evlerinde, özel çeviri bürolarında, yerli ve yabancı haber ajanslarında ve turizm sektöründe kolayca iş bulabilmektedir. Alan ve bölüm hakkında daha detaylı bilgi edinmek isteyen adayları tanıtım günlerimize bekliyoruz. Tercihiniz başarı olsun.